Ben madenciyim. Bir başka severim doğan güneşi, seher vakti yeryüzünü. Dallara tünemiş kuşların yeni güne ötüşünü. Her sabah tüm masumiyetimle soyup yüreğimin gülüşünü, sevdiklerime emanet ederim bir de kırları, bulutu ve gökyüzünü. Ben madenciyim, inerim sessizce toprağın altına. Bir ömür çürür kara yazılmış kader burada. İsyan etsen de kimse görmez, duymaz boşuna. Yırtarım üzerime çökmüş karanlığı kazmayla. Bir çakmak taşı çakarım kümelenmiş acılarıma. Yıllar yorgunu efkar, gelir oturur zifiri başucuma. Bu defa gözlerimden süzülür yaşlar. Bendini yıkar dalga dalga. İnce aydınlık bir yol olur yüzümün bozkır deltasına. Ben madenciyim. Bir ağıt var şimdi dudak ucunda. Ha söylendi, ha söylenecek birimizin arkasında. Oylum oylum ateş düşecek anaların bağrına. Bilirim toprağın altı da bir, üstü de sofrada açlık varsa. Alın terim şahittir. Verilen bu emek kutsal, en namusluca. Diz çöker, otururum her şeye rağmen usulca. Saygı duyarım ekmeğimi çıkardığım bu toprağa. Ben madenciyim. Kefenimdir artık kömür isi siyah tenim. Bunu bilerek korkusuzca her gün giyerim. Talihim iyi giderse bugün de kavuşur ellerine ellerim. Umudunu hiç yitirme. Çayı koy kömür sobasına sevdiğim. Bekle beni, kirli ellerimle tertemiz sana geleceğim.